Kadının biri kumsalda yürürken ayağı eski bir lambaya takılmış. Kadın lambayı kumların içinden çıkarmış, ovalamış. Lambadan cin çıkmış ve sadece bir dilek hakkın var, iyi düşün, öyle dile demiş. Kadın hiç tereddüt etmeden cebinden bir harita çıkararak, bütün dünyada zulmün, savaşın, açlığın bitmesini istiyorum. Bu haritadaki ülkeleri görüyor musun? Bu ülkelerin birbirleriyle savaşmayı bırakmasını, her yere barışın gelmesini diliyorum deyivermiş. Cin haritaya bakmış ve dehşetle, Allah aşkına kadın, bu ülkeler binlerce yıldır savaşıyorlar. Tamam, işimde iyiyim ama o kadar da değil. Bunu yapabileceğimi sanmıyorum. Başka bir dilekte bulun diye bağırmış. Kadın birkaç dakika düşünmüş ve hayatım boyunca doğru bir erkek bulamadım. Bilirsin, hem ince düşünceli, hem dürüst, hem eğlenceli biri, sevecen, ilgili ve ömür boyu sadık olacak erkek diliyorum, demiş. Cin, derin derin bir iç çekmiş. Uzat şu kahrolası haritayı. Adamın biri sihirli bir lamba bulmuş. Lambadan çıkan cin adama sormuş. Dileğin nedir? Ne dilersen dile benden. Adam da cine cevap vermiş. Bana bir otoban yapmanı istiyorum. Evimin önünden başlayıp Ay'a kadar gitsin. Hafta sonlarında arabamla Ay'a gidip çay içmek istiyorum. Cin adama hiddetlenerek bağırmış. Bu ne biçim dilek? Biraz makul bir şey iste. Adam cine tekrar cevap vermiş. Tamam. O zaman bana kadınları anlama yeteneği ver. Cin birkaç kez yutkunduktan sonra adama dönmüş ve şu soruyu sormuş. Abi, otoban kaç şeritli olsun? Çok karizmatik ve yakışıklı bir adam yanında bir deve kuşuyla bara girmiş. Herkes şaşkın, öyle adama bakıyorlar. Adam bara yanaşmış. Barmen, bana bir viski, ona da büyük bir bardak su. Barmen talepleri yerine getirmiş. Bir tek, iki tek saatler ilerlemiş. Adam, hesap lütfen, demiş. Barmen hesabı getirmiş. Adam elini cebine atmış, parayı çıkartmış, tam hesapla aynı. Ertesi gece adam yine gelmiş. Yanında tabii deve kuşu da var. Barmen, bana bir viski, ona da büyük bir bardak su. Barmen istediklerini vermiş. Bir tek, iki tek, saat geç olmuş. Adam hesabı istemiş. Barmen hesabı getirmiş. Adam elini cebine atmış, çıkartmış. Tam hesap miktarı. Barmen şaşkın ama nafile. Birkaç gece sonra adam deve kuşuyla beraber tekrar gelmiş. Barmenin içi içini yiyor. Adam, bana bir viski, ona da su ver. Barmen emre amade, yerine getirmiş. Gece ilerlemiş, adam hesabı istemiş. Barmen, bol küsuratlı saçma sapan bir miktarı hesap olarak adama vermiş.
Adam elini cebine atmış, çıkartmış. Yine tam hesap. Barmen oynatmak üzere. Dayanamamış. Beyefendi, bir süredir barımıza gelip gidiyorsunuz. Kusura bakmayın ama bir şey sormak istiyorum. Yoksa kafayı yiyeceğim. Her gece cebinizden çıkan para hesapla kuruşu kuruşuna aynı oluyor. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Adam gülümsemiş. Bir gün karşıma bir cin çıktı. 3 dileğimi sordu. İlk olarak karizmatik ve yakışıklı bir tipim olmasını istedim. İkinci dileğimde ne almak istersem isteyeyim, elimi cebime attığımda parası aynen cebimden çıksın istedim. Barmen, peki kızmayın ama bu kuş ne iş? Onu hiç sorma. Son dileğim, beni hiç bırakmayacak uzun bacaklı bir piliçti. Yanlış anladı şerefsiz. Bir gün adamın biri yolda yürürken bir lamba bulur. Oyalanırken lambadan bir cin çıkar ve adama 3 dilek hakkı olduğunu söyler. Adam birinci dileğinde şöyle der. Kaynanamı bir daha asla görmek istemiyorum. Cin işi kolaydan halletmek için adamın gözlerini kör eder. Adam şaşkına döner. Ne olduğunu anlayamadan cin, vakti olmadığını söyleyerek ikinci dileğini ister. Adam bu sefer, şeyim bacaklarımdan uzun olsun, der. Cin de bacaklarını kısaltarak adamın bacaklarını şeyinden kısa hale getirir. Adam ağlamaya başlar. Üzgündür ama cin hemen üçüncü dileği sormakta ısrarcıdır. Adam çaresizce, bu kadar acının üstüne ne olur beni mutlu edecek bir şey yap yeter der. Cin bir anda adamı döndürmeye kaydırmaya başlar. Adam çılgına döner. Ne yapıyorsun cin? Diye bağırır. Cin gülerek cevap verir. Gözlerin kör, bacakların yok. Seni benden başka kim sevsin? Daha ne istiyorsun? Dünyaca meşhur, zengin, yakışıklı bir iş adamı, ünlü bir restoranda 10 kişilik bir rezervasyon yaptırıp, masada kuş sütünün bile eksik olmamasını söyler. Restoran, akşama gelecek konuğu ağırlamak için tam teşekküllü bir masa hazırlar. Saat 20 gibi beklenen konuk gelir. Fakat 10 kişi değil, sadece kendisi ve omzundaki bir kuş vardır. Adam yavaş yavaş tabağındaki eti yer, şarabından bir yudum içer. Sonra parmağını şıklatır. Omzundaki kuş uçar, 5 dakika içinde masada ne var ne yok yer bitirir ve tekrar adamın omzuna konar. Restorandakiler şaşkın şaşkın bakarken adam garsonu çağırır. Masayı yeniden donatın lütfen. Masa tekrar donatılır. Adam yine ağır ağır yemeğini yer, bir yudum şarabını içer ve parmağını şıklatır. Kuş yine uçar, 5 dakika içinde tüm masayı silip süpürür ve geri döner. Restorandakiler iyice şaşkına döner.
Adam tekrar garsonu çağırır. Masayı yeniden donatın lütfen. Buna dayanamayan garson sonunda sorar. Beyefendi affedersiniz ama bir açıklama yapar mısınız? Adam gayet sakin bir şekilde cevap verir. Tabii, der ve anlatmaya başlar. Günün birinde yolda yaşlı bir adama yardım ettim. Meğer adam cinmiş. Benden 3 dilek dilememi istedi. O zamanlar fakirdim. İlk dileğim çok para sahibi olmaktı. O günden beri kürekle para harcarım bitmez. İkinci dileğim, çevremde çok kadın olsundu. Hiç eksik olmadılar. Üçüncü ve son dileğimse, doyumsuz bir kuş sahibi olmaktı. Yanlış anladı İbne. Kapı vurulur ve bir erkek kapıyı açar. Kapıdaki kadın, "İyi günler, az önce camınız kırıldı ve bunu yapan benim çocuğum, lütfen özrümü kabul edin, ne kadar masrafı varsa ödemek istiyorum," der. Adam, "Hiç sorun değil, çocuğunuz camı kırdı ve içeri giren top değerli bir vazoya çarptı ve o da kırıldı." Kadın daha fazla üzülür ve içeri girdiğinde gerçekten bir vazoyu kırılmış görür. "Çok üzgünüm, bunun da masrafını ödemek istiyorum," der. Adam, "Hiç önemli değil, aslında çok büyük bir iyilik yaptınız bana." Kadın merakla, "Ama camınız ve değerli bir vazonuz kırıldı, nasıl olur?" der. Adam, "Hanımefendi, ben bir cinim ve 100.000 yıldır o vazoda hapis kalmıştım. Çocuğunuz sayesinde özgürlüğüme kavuştum, dileyin benden ne dilerseniz." Kadın önce şaşırsa da biraz düşündükten sonra, "Çok güzel ve büyük bir malikane istiyorum," der. Adam, "Bir dakika," der ve kısa bir telefon görüşmesinden sonra, "Tamam hanımefendi, malikaneniz hazır," der ve "İkinci dileğiniz nedir?" diye sorar. Kadın, sevinç çığlıkları ile, "En güzel kıyafetleri istiyorum," der. Adam, yine kısa bir telefon görüşmesinden sonra, "Tamam, hanımefendi, dilediğiniz yere gidip en güzel kıyafetlerden istediğiniz kadar alabilirsiniz," der adam. "Son dileğinizi de alabilir miyim?" diye sormasıyla kadın çıldırmış bir halde, "Dünyanın en güzel mücevherlerini istiyorum," der. Adam, yine kısa bir telefon görüşmesinden sonra, "Tamamdır, yarın tüm mücevherleriniz teslim edilecek," der. Kadın artık sevinçten çıldırmıştır. Adam, kadına sessizce, hanımefendi, benim de sizden küçük bir ricam olacak," der. "Malum, 100 yıldır bir vazodayım, bu sürede hiç kadın yüzü görmedim, benimle bir gece birlikte olabilir misiniz acaba?" diye sorar. Kadın, biraz düşündükten sonra ona bu kadar güzel şeyler veren birinin isteğini geri çevirmemesi gerektiğini düşünür ve "Tamam, olabilir" der, sabaha kadar birlikte olurlar. Adam bir ara sigarasını yakar ve kadına sorar, "Kaç yaşındasın?" Kadın, 32 der. Adam, "Hadi ya, çok enteresan, bu yaştasın ve hala cinlere inanıyor musun?"